Tr724 Sesli Köşeler'de Adem Yavuz Arslan'ın Erdoğan'ın Çantacıları 1 başlıklı yazısını dinliyorsunuz. İki bölüm halinde yayınlayacağım bu dosyada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kurduğu yağma düzenini ve bu rejimin emanetçi çantacılarını çok spesifik bir örnek üzerinden anlatacağım. Hem de öyle bir örnek ki içinde Erdoğan ailesinden Kartal İmam Hatip'e, oradan Hollanda'ya, devamında İsviçre'den Moskova'ya ve hatta Kuzey Kore'ye uzanan Ali Cengiz oyunları var. İsim isim, ülke ülke, şirket şirket. Dosyanın sonuna geldiğinizde eminim siz de saray ve emanetçilerinin pervasızlıklarına hayret edeceksiniz. Ama önce ana hatlarıyla sistemi anlatayım çünkü okuyacağınız vurgun tekil ya da istisna değil. Aksine sistemik ve yaygın. Bilindiği gibi önceleri HDP'li belediyeleri gasp etmek için kullanılan kayyımlık, şaibeli 15 Temmuz 2016 askeri darbe girişiminden sonra yaygınlaştırıldı. Öyle ki sadece 15 Temmuz sonrası 1289 şirkete el kondu. Buralara yaklaşık 3500 AKP'li kayyım olarak atandı. Hizmet hareketiyle iltisaklı olduğu iddiasıyla gasp edilen malların toplam değeri ise 32,2 milyar dolar. Bu konuda London Advocacy ve Platform for Peace and Justice isimli STK'ların kapsamlı çalışmaları var. Mesela yüzlerce taşınmazı, aracı ve teknik ekipmanı olan 1000'i aşkın dernek, 145 vakıf vardı. Bu vakıfların 2214 taşınmazı da Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devredildi. KHK ile kapatılan tüzel kişilerin elinde bulunan milyarlarca lira nakit para ve kambiyo senetleri de hazineye geçti. 400 bin öğrenci kapasiteli 1060 okul mal varlıklarıyla hazineye devredilirken 841 öğrenci yurdu da kapatılıp mal varlığına el kondu. Okullar, yurtlar ve dershaneler Bilal Erdoğan'ın yönettiği TÜRGEV ve TÜGVA gibi yandaşlara peşkeş çekildi. Piyasa değeri yüzlerce milyon dolar olan 151 medya kurumu kapatılıp ekipmanları yandaş medya arasında pay edildi. Ayrıca piyasa değeri 1,29 milyar dolar olan 47 hastane ve sağlık merkezi ekipmanlarıyla birlikte gasp edilip yağmalandı. El konulan üniversiteler ve irili ufaklı taşınmazların toplamı 32,2 milyar dolar olarak hesaplanıyor. En çaplı vurgunsa özel ticari şirketlerde yapıldı. Piyasa değeri 32,2 milyarı bulan 998 şirketse TMSF'ye devredildi. Hali hazırda piyasa değeri 32,2 milyar dolar olarak tespit edilen yaklaşık 1300 şirketten 998'i TMSF'nin elinde. Normal şartlarda TMSF'nin birinci ve asli görevi bankalardaki mevduatın sigortalanması.
Ancak kayyımlık uygulamasıyla TMSF şu an itibarıyla 84 milyar dolarlık aktif büyüklüğe sahip şirketleri yönetiyor. Daha doğrusu yönetmiyor. Erdoğan'ın direktifleri doğrultusunda yağmalanmasına aracı oluyor. Yağma önce kayyımlık olarak başlıyor. Önce şirketlere AKP'li ve MHP'li vasıfsız partililer dolduruldu. Bu kayyımlar da yönetimine geldikleri şirketlerin içini boşaltıp bir kısmını iflasla karşı karşıya bıraktılar. Okul, dershane, yurt gibi kurumları işletecek kapasiteleri olmadığı için çoğu kapandı ve ticaret sicilden terkin edildi. Mal varlıkları hazineye devredildi. İpek Holding, Boydak, Dumankaya, Naksan ve Kaynak Holding gibi hala gelir getirebilecek durumda olanların da işlerini tanıdık şirketlere ihale etmek suretiyle içini boşalttılar. Yandaşlara sermaye transferi yaptılar. Kadrolar şişti, harcamalar arttı. Bunun sayısız örneği var. Soygun öyle bir hale geldi ki bağış adı altında bile TMSF'nin elindeki şirketlerin kaynakları yandaşlara transfer edildi. Mesela Koza İpek Holding'in kasasından 2022 yılı içinde 484 milyon lira bağış yapmayı planlamışlar. Bu paraların nerelere bağışlanacağını tahmin etmeniz zor değil. Bir de sponsorluk adı altında havuz medyasının finansmanı var. Koza İpek Holding, Boydak Holding, Naksan ve benzeri şirketlerin kasaları reklam adı altında havuz medyasına aktarıldı. Öyle ki Sabah gazetesi çalışanlarının maaşlarının Koza İpek kasasından ödendiği medya koridorlarında konuşuluyor. Bir dönem Boydak Holding'de TMSF adına kayyım olarak görevlendirilen Abdullah Güzeldülger, şimdilerde soygun ve yağmanın detaylarını kanal kanal dolaşıp anlatıyor. Koza İpek Holding'in esas sahibi Akın İpek'in sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalara göre şirketlerinden toplam 6 milyar dolarlık bir kayıp söz konusu. Bakan Nurettin Canikli'nin koordinesinde yaklaşık 3500 kayyım atandı ve tamamı aynı şekilde şirketlerin içlerini boşalttı. Gazeteci Metin Cihan, Canikli'nin kurduğu vurgun düzeninin detaylarını günlerdir sosyal medya üzerinden belgeleriyle yayınlıyor. Ancak AKP cephesi sus pus. Çünkü Canikli'nin kimin adına o yağmayı yaptığını herkes biliyor. Sadece kasadaki parayı ya da para eden şeyleri yağmalamadılar. Fabrikalardaki ekipmanlar bile buharlaştı. Mesela Aydınlı Grubun Esenyurt Modern projesinde milyon dolarlık ekipman hurda fiyatına satıldı. Tabii ki kime ve hangi fiyattan satıldığı açıklanmadı. Aynı şekilde Dumankaya Holding'in ekipmanları da kayyımlar marifetiyle satıldı. 28 Ekim 2015'te el konulan Kanal Türk ve Bugün'ün en değerli ekipmanlarının kayyım Hüdayi Bal tarafından el altından haraç mezat satıldığı o dönemde gazetelere yansımıştı. Hüdayi Bal, İpek Medya'da görevini iyi yapmış olmalı ki 4 ay sonra zamana atanan kayyımlarla beraber aylarca o binada gayri resmi olarak çalıştığı personelle muhatap oldu.
Bu arada bu haberi çalışırken konuştuğum bir iş adamı Trakya'daki çiftliğinden traktörlerinin hatta ineklerinin bile kayyımlar eliyle satıldığını, izinin bulunamadığını anlattı. Kayyımlar eliyle AKP teşkilatlarına dağıtılan şirketlere dair sayısız örnek var. Hatta yağmayı kolaylaştırmak için 1289 şirketin adının ve detay bilgilerinin yer aldığı 48 sayfalık bir liste hazırlandı ve AKP teşkilatlarına dağıtıldı. Bir nevi seç beğen al dendi. Özü şu: 15 Temmuz bahanesiyle çökülen şirketler AKP'liler için geçim kapısı oldu. İlk iş olarak kasadaki nakit paralara, sonra da şirketlerin para eden neyi varsa yağmalandı. Bu şirketlerin en değerli olanları ise piyasa değerinin çok altında bedellerle, sarayın belirlediği kişilere göstermelik ihalelerle peşkeş çekiliyor. Örneğin Zaman Gazetesi'nin İstanbul merkezindeki kurulum değeri 20 milyon eurodan fazla olan matbaaları 300 bin TL gibi komik bir rakamla sarayın medya imamı Serhat Albayrak'ın başında olduğu Sabah gazetesine satıldı. Erdoğan'ın İstanbul Belediyesi Başkanlığı'nı bilenler o dönem Erdoğan için Bay %10 dendiğini de biliyordur. İstanbul'da iş yapan şirketler ihale alabilmek için Erdoğan'ın çantacılarına işin maliyetinin %10'unu verdiği, iş dünyasında herkesin bildiği bir sır. Belediye başkanlığından önce başbakanlığa, sonra da Cumhurbaşkanlığına yükselince tarife de yükseldi ve bu oranın %20'lere kadar çıktığı görüldü. Nitekim 17-25 Aralık yolsuzluk operasyonu sırasında gördük ki bazı durumlarda %20 bile kesmemiş ve iş adamını direkt kendi tabiriyle kucağa oturtmuş. Kamuoyunun beşli çete diye bildiği iş adamları ki gerçekte 5 kişiden çok daha fazlalar, dönemin Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'la gizli toplantılar yapıp ihaleleri kendi aralarında bölüşüyorlardı. İhaleyi kimin alacağından saraya ödenecek komisyona kadar her şey o toplantılarda belirleniyordu. Erdoğan ve ekibi için yağmada sınır yok. Sadece ihaleler değil, Türkiye'de işletilen tüm madenlerden de pay alıyorlar. Bu işi de eski AA Genel Müdürü de olan Bilal Erdoğan'ın arkadaşı Şenol Kazancı koordine ediyordu. Maden sektöründeki herkes Şenol Kazancı'yı görmek ve komisyonunu vermek zorundaydı. Sonuçta 200 milyar doların üzerinde ihale alan Mehmet Cengiz emanetçiydi, madenlerin asıl sahibi saray oldu. Buraya kadar anlattıklarıma bakıp madenlerden dev ihalelere, büyük paraların döndüğü her yerde Erdoğan ve ailesinin olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Sadece büyük ihalelerde değiller. En küçük rant alanında bile varlar. Düşünün, milyar dolarların döndüğü İstanbul Havalimanı'nı yandaş iş adamları arasında dağıttılar. Oradan yüzlerce milyon dolar rüşvet alıp onunla havuz medyasını kurdular. Hali hazırda söz konusu şirketlerden komisyonlarını alıyorlar. Peki bu onlara yetiyor mu?
Tabii ki hayır. Havalimanındaki dükkanlara, restoranlara, taşıma işine kadar her işi de yine kendi aralarında dağıtıyorlar. Mesela Bilal Erdoğan'ın restoran zincirleri, Sümeyye Erdoğan'ın emanetçileri Mustafa Esenkal ve Ali Haydar Yeşil'in üzerine kayıtlı restoranları var. Dahası Cumhurbaşkanı'nın avukatının dükkanı, Mehmet Cengiz'in kızının dükkanı, Bakan Nebati'nin kardeşinin dükkanı. Liste böyle uzayıp gidiyor. 100'e yakın iş yeri eş, dost, aile arasında dağıtılmış halde. Yani hiçbir rant alanını boş bırakmıyorlar. Aradan geçen 6 yılda el konulan şirketlerin her şeyi didik didik edildi ama bu şirketlerin terör ya da herhangi bir illegal faaliyetine rastlanamadı. Hatta Koza İpek örneğinde olduğu gibi ülke şartlarına göre çok mükemmel bile kabul edildiler. Ancak ortada tek bir delil yokken şirketler sahiplerine verilmediği gibi yağmalandıktan sonra da peşlerini bırakmadılar. Bu aşamada çok değerli şirketler yok fiyatına AKP'liler arasında pay edildiler. Bu bölümde bazı örnekleri sıralayalım. Mesela Petrokimya devi Naksan Plastik, Sedat Peker'in ifşaatlarıyla gündeme gelen Hasan Yeşildağ'ın %25 hissesine sahip olduğu Yapı En şirketine peşkeş çekilmişti. En büyük yağma ve vurgunsa Koza İpek Holding gibi Türkiye'nin gözbebeği şirketlerde yapıldı. Mesela Koza Holding'e ait 6,5 milyar dolarlık rezervi olan Söğüt altın sahası 3,5 milyon dolara Gübretaş'a devredildi. Akın İpek'in ödüllü oteli yandaş iş adamına peşkeş çekildi. Benzeri uygulamalar Dumankaya Holding'de de yapıldı. Şirkete ait fabrikalar, arazi ve arsalar AKP'lilere yok pahasına satıldı. Dumankaya'nın sadece bir fabrikanın satışı nedeniyle uğradığı zarar 80 milyon liradan fazla. Satmadıklarını da hurda olarak yandaşlara veriyorlar. Kayyımların 79 milyon dolar artıda teslim aldığı şirket resmen yağmalandı. 90 milyon liralık fabrikayı 8 milyon liraya sattılar. 10 milyon dolarlık plazayı 3,2 milyon dolara sattılar. Tabii ki alan şirketler sarayın tanıdıkları. Benzeri bir yağma Aydınlı grubunda da var. Türkiye'nin çok değerli şirketleri benzer yöntemlerle yağmalanıp AKP'li isimlere satış adı altında peşkeş çekildi. Yazının buraya kadar olan kısmında kabaca vurgunun nasıl yapıldığını özetlemeye çalıştım. Tabii ki çok daha detaylandırıp örnekleri çoğaltmak mümkün. Ancak vurgun o kadar organize ve büyük çaptaki yazı dizisi yapsak 5000 bölümlük Brezilya dizilerine dönecek. Peki ama kimler var bu yağma ekibinin içinde?
Açıkçası bu liste hayli kabarık. Mehmet Cengiz, İbrahim Çeçen, Ömer Faruk Kalyoncu, Nihat Özdemir gibi isimlerin yanında ismi Sedat Peker ve Cevheri Güven'in gündeme getirdiği Hasan Yeşildağ, Taha Yasin Öztürk, Talip Öztürk, Zafer Yıldırım, Fuat Tosyalı, Ali Karakaya, Enver Çelik gibi onlarca isim daha var. Dediğim gibi vurgun o kadar organize ve büyük ki Erdoğan adına bu ihaleleri, şirketleri alanların isimlerini yazmak bile kolay değil, diyor Adem Yavuz Arslan TR724'teki köşesinde.